Makroekonomi programına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Programın bu bölümünde konuğum Blockchain Metaverse Akademi kurucusu Devrim Danyal. Merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Sevgili Serdar Bey merhabalar, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için. Evet, bakıldığında tabii biz Bitcoin öncülüğünde takip ediyoruz daha ziyade kripto paraları, varlıkları. Ama tabii nasıl yani Borsa İstanbul'daki her hisse senedinin ayrı bir faaliyet alanı, bir projesi varsa kripto paralar için aynı şeyler geçerli. Yakın zamanda herhalde bu ETF konusuyla ilgili yaşanan gelişmelerle Bitcoin sonra işte Ethereum peşinden geliyor mu? Hatta Solana bir sonraki olur mu diye de tartışmalar yaşandı. O konudaki gelişmelerle isterseniz sohbetimize başlayalım.
Tabii ki öncelikle rakamları verelim, tarihe notumuzu düşmüş olalım. Şu an itibariyle yüzler gülüyor, her yer yemyeşil durumda, özellikle yatırımcı tarafında. İstatistiklere bakacak olursak rakamsal bazda 1.6, 1.65 trilyon dolar civarında olan yılbaşından beri piyasa hacmi şu anda 1.77 trilyon dolar civarına çıkmış durumda. Son 24 saatteki 3.6'lık bir genel artışla birlikte şu anda Bitcoin yaklaşık 926 milyar dolar, Ethereum 300 milyar dolar ve 3. sırada yer alan en büyük kripto, stabil kripto para olan Tether'de yaklaşık 96 milyar dolar civarında bir hacimle karşımıza çıkıyor. Burada tabii ki bir başka bakılması gereken metrik de genelde dominans seviyesi oluyor. Dominans şu anda Bitcoin için %50 iken 51-52'lere çıkmıştı. Şu anda 53 civarına yükselmiş durumda. Bu özellikle Tether oranı ile birlikte de %6'nın altına indiğinde ciddi anlamda Bitcoin'deki bu korelasyonu, dalgalanmayı daha Bitcoin'in lehine çevirir durumda. Şu anda da Tether'in dominansını 5,5 civarında, %5,5 civarında görüyoruz. Bu sürecin içerisinde belirtmiş olduğunuz gibi ETF'ler çok önemli bir yol haritası çiziyordu bize. Geçtiğimiz Ekim ayından beri konuştuğumuz süreçler içerisinde 10 Ocak'ta son tarihi vardı. Kabul edilmesiyle ilgili SEC onayını verdiği andan itibaren bu sürecin nasıl işleyeceğine dair bir yol haritası gündeme nasıl gelecek diye bakıyordu herkes. 48 bin dolar civarına çıkmış olan bu piyasa özellikle buy the rumors, sell the news dediğimiz bizim beklenti al haberi sat mantığıyla birlikte bir düşüşe kendini gösterir hale gelmeye başladı. Herkes bundan olduğunu düşündü. Ancak burada iki tane temel piyasa faktörü vardı. Bunlardan bir tanesi Grayscale ve MicroStrategy'nin elinde bulundurmuş oldukları yüksek miktarlı ve bu ETF onayı öncesindeki herkesin o fonlar sayesinde ETF'e dokunmasını sağladıkları bir yapıydı. Bunlar özellikle Grayscale'in elindeki 550 bin adetlik Bitcoin satışı, daha doğrusu satış demeyelim, bu ETF'lere çevrilme süreci içerisinde Bitcoin'in bir el değiştirme süreci gündeme geldi. Ve bu ciddi anlamda o süreçte bizim Bitcoin'in 38 bin lira düştüğü günleri görmemize neden oldu. Ancak bu yavaş yavaş değiş tokuş sistemi yavaş yavaş azalmaya başladığında da karşımıza bu yükseliş trendine tekrar geri döndüğümüz bir hacim yapısı geldi. ETF'lerle ilgili rakamlara baktığımız zaman da ilk gün 4.6 milyar dolarlık bir hacim olmuştu. Bir haftayı 12 milyar dolarla kapamıştık. Sonrasında Şubat ayı başında 12 milyar dolar civarındayken bu geçtiğimiz dün itibariyle diyelim 30 milyar dolar civarına gelmeye başladı ve ilk başta 10 Ocak tarihindeki buradaki tahminler gündemde tutmaya başladı. Yalnız bu hafta başında ilk defa hacimsel bazda bir düşüş olmuştu. Günlük hacimde 1 milyar doların altına inmişti. Ancak gene bugün itibariyle 1 milyar doların üstüne çıkmış oldu. Buradaki ETF oyuncularını da böyle rakamsal bazda gözlemleyecek olursak 300 milyon dolar civarında olan pazartesi günkü hacmi bugün 341 milyon dolara çıkmış oldu BlackRock'ın. Grayscale ikinci sırada 290'dan 296 milyon.
Evet. Bakıldığı zaman tabii ki yani Bitcoin'de yukarı yönde hareket, altcoin'lere de bir kıpırdanma yaratmış gibi. Tabii Devrim Bey'in de dile getirdiği gibi hani kurulan ETF'lere gelen hani kurumsal yatırımcının piyasada olması tabii farklı bir boyuta taşıyacak beklentisinin hakim olduğu. Keza gene bağlantıyı yenilediğimiz zaman kendisine soracağım. Yani Latin Amerika tarafında bazı Güney Afrika, Afrika ülkelerinin de kendi rezervlerini çeşitlendirmek amacıyla Bitcoin'e yer verdiğini görüyoruz. Dolayısıyla hani normal bizim emtia tarafında gördüğümüz hani işte ETF'lere yaşanan girişler ve merkez bankalarının desteklemesi. Hani burada da buna benzer bir sürecin herhalde daha emekleme aşamasındayız desek doğru olur mu acaba Devrim Bey?
Kesinlikle Kalmış olduğum noktadan güzel toparladınız, özeti güzel bağlamış oldunuz. Ben de ona değinecektim. Özellikle Bitcoin artık bireylerin dışında kurumsallar ve devletlerin de radarı içerisine girmeye başladı. Bu kavram bütünü içerisinde de artık yatırımcılar sadece bireysel kişilerin dışında günlük hayattaki konvansiyonel enstrümanları yöneten özellikle Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Wall Street analistleri de bu sürecin içerisinde yer almaya başladı. Toplandığı zaman da artık bizim o eskiden işin ruhu olduğunu düşündüğümüz merkeziyetsizlik kavramı yavaş yavaş merkezi yapılara dönmeye başladı. Zira bu kurumların içerisindeki yatırmış oldukları enstrüman bazında ilk elden çıkardıklarının da Bitcoin olduğunu görmeye başladık. Ve bu temeller içerisinde tabii ki dengeler bulunmaya başlayacak ki şu anda işte dün itibariyle %6'lık bir artışa denk gelmiş oldu bugün ve şu anda 47.200 dolar civarında bir Bitcoin, 2500 doları da artış geçmiş olan bir Ethereum görür hale gelmeye başlıyoruz. Özellikle bu süreçlerde gene merak eden ekosistemin dışında olan arkadaşlarımız ETF tamamlandı. Bundan sonra önümüzde ne var diye düşündüğümde de karşımıza gene Ethereum'un ETF süreci girmeye başlıyor. Bunun da gene SEC ötelemelerini gerçekleştiriyor. Redler vermeye devam ediyor. Bunun da son tarih olarak 23 Mayıs'ı görüyoruz. 23 Mayıs tarihi itibariyle de özellikle Ethereum ETF'leri kabul edilip edilmeyecek. Bunları görüyor olacağız. Ancak SEC'nin içerisinde de tabii ki gene kripto dostu olanlar da var. Hester Peirce isminde bir hanımefendi var. Bu hanımefendi süreçlerde özellikle geçmiş olan hataların tekrar SEC'ye zarar vermemesi için daha mutedil olunması gerektiğini düşünüyor ve biz de bu süreçlerde Ethereum ETF'nin de olumlu geçeceği konusunda, onay alacağı konusunda bir fikre sahip oluyoruz. Burada tabii ki ilk defa Bitcoin'le tanışmış olan insanlar bunu bir yatırım fonu aracılığıyla yapmaya başladıklarında da orada ödedikleri komisyon rakamları gündeme gelmeye başlıyor. Yani sular durulmaya başladığında da fonların satmış oldukları ETF'lerin arasındaki dengeler değerlendirilmeye başlıyor. Ve Grayscale ilk başta önde giderken oransal bazda komisyon açısından %1,5'u fazla gelmeye başladı. Zira diğerlerinin almış olduğu 0,25'lik oran Grayscale tarafında yüksek kalmaya devam etti. Ama burada bu ETF süreciyle ilgili toparlamamız gerekirse konvansiyonel entegrasyonun artıyor olması merkeziyetsizlik tarafında bunu bir finansal özgürlük olarak gören kesimi de ne yazık ki merkezi yapıya doğru kaydırmaya başlar hale geliyor.
Tabii şimdi Bitcoin'i hani kağıt paralarla ya da işte değerli metallerle kıyasladığımız zaman hani değer koruma aracı olarak kabul görmesi için hani volatilitesinin belli bir seviyeye inmesi, gerilemesi. Şimdi tabii 15 binlere neredeyse geldi. Şimdi 45 binlere çıktı. İlk bir 67 binleri gördü. Tarihi zirveler. Yani benim uluslararası yatırım bankalarından gördüğüm değerleme raporlarında hani volatilitesi ne kadar azalırsa hedef değer o kadar yukarı gelebilir gibi. Dolayısıyla herhalde hani bu şimdi işte 50 binleri de tabii zorlayabilir. Yani hafta sonunda açık, çok volatilitesi diğer piyasa enstrümanlarına göre yüksek bir ürün. Ama hani bir yerde bir denge arayışı olmalı ki bu hani değer koruma aracı olarak da daha geniş kitleler tarafından kabul görsün. Bu konuda acaba ne dersiniz?
Sevgili Serdar Bey, belki de bu ETF onaylının SEC'nin gönülsüz olarak kabul etmesinin ardında bu söylemiş olduğunuzun da belki bir parça, bir nebze payı olabilir. Zira deminden beri bahsetmiş olduğumuz merkeziyetsiz yapının merkezi hale geliyor olması demek, özellikle devlet kurumları tarafından da kabul edilip bunun yasal bir enstrüman olarak kabul ediliyor olması orada yüksek alım yapacak olan, yani bireylerin haricinde elinde fon bulunduran ya da bizim balina olarak ekosistemde nitelendirdiğimiz yüksek alım yapan insanların ya da kurumların bu sürecin içerisinde tekelleşme yapısına daha yaklaşmaya başladığını görüyoruz. Ve bu kavram da dönüp dolaşıp bunun bir stabil yapıya yaklaşmaya başladığını, söylediğiniz o volatilitenin yani oynaklığın yavaş yavaş oturmaya başladığını bize gösteriyor olacak. Temel olarak bu tabii ki farklı noktalardan, farklı etkenlerden de besleniyor durumda ama özel olarak bunun yasallaşıyor olması ya da kural koyucular tarafından kabul görülüyor olmasındaki en önemli faktörlerden bir tanesi de arka planda bunu daha dizginleyebilmek, daha dingin, daha böyle bir ayakları yere basan stabil halde tutabiliyor olmak olabilir. Tabii buradaki tahminlerde havalarda uçuşuyor. 50 bin dediğiniz, 100 bin diyenler var, 250 bin diyenler var. Hatta geçen hafta Ark Invest'in CEO'su 2.4 milyon dolara çıkabileceğini Bitcoin'in söylemişti. Hani belki haberleri takip eden, izleyen bizi arkadaşlarımız varsa onlar da fark etmişlerdir. Bu bugüne kadar benim en azından duymuş olduğum en yüksek tutar olarak karşımıza çıkıyor oluyor. Tabii bu da Bitcoin'in üretimiyle ya da madencilik olarak nitelendirdiğimiz sürecin yavaş yavaş kendini bir şekilde kompanse edecek yeni yöntemler bulmasıyla da birlikte çok daha geniş kitlelere yayılmaya başlayacak. Eskiden Bitcoin tek bir yatırım aracıyken şu anda Bitcoin haricinde işte Ethereum'un oluşturmuş olduğu platform bazında akıllı sözleşmelere girmeye başladık. Akıllı sözleşmeler sektörlerin iş yapış sistemlerini değiştirmeye başladı. Ardından tokenizasyon adını vermiş olduğumuz ve bugün real world asset olarak, yani gerçek dünya varlıkları olarak nitelendirebileceğimiz her türlü dünya kaynağını bizim dijital noktalarda el değiştirebilir hale getirmek ve Bu coğrafi sistemlerin ya da coğrafi sınırlamaların dışında ülkeleri gözetmeksizin merkeziyetsiz bir ortamda herkesin elden ele değiş tokuş yapabileceği bir hale sokmaya başlıyor. Özetle 2009 senesinde hayatımıza girmiş olan Bitcoin'in sadece o dönemdeki yatırım bazında almış olduğu bütün bu pasta payı şu anda farklı dilimlere bölünmeye başladı. Ve bunun içerisinde işte NFT'ler, Metaverse'ler ya da gelecek dönem içerisinde daha fazla konuşacağımız yapay zeka ile birlikte blok zincir temelleri bizim o döngümüzde Bitcoin'in bu dominansını da işte %50'leri o civarlara getirmeye başladı. Gene bu da tabii ki Bitcoin'den daha fazla diğer enstrümanlara kayan parada da Bitcoin'i daha stabil halde, yani demin belirtmiş olduğunuz gibi bunu bir store of value, bir değer saklama aracı olarak karşımıza çıkartır hale geliyor. Onu da biliyorsunuz dijital altın olarak genelde nitelendiriyoruz ve nasıl altına götürüp de bakkalda ya da herhangi bir alışveriş sistemi içerisinde bunu günlük hayatta kullanmıyoruz. Bitcoin'i de belki uzun vade yatırım için daha fazla gündeme getiriyor hale geliyor bu ekosistem. Geri kalan yatırımcı tarafı da tabii ki volatiliteden beslenecek, oradaki yükseliş inişlerden kâr edeceği için burada da altcoin'ler devreye girmeye başlıyor.
Evet, takip ediyor ve konuşuyor olacağız. Blockchain Metaverse Akademi kurucusu Devrim Danyal'a teşekkür ediyoruz değerli katılımı için ve böylece makroekonomi programının sonuna geliyoruz. Herkese şimdiden iyi bir hafta sonu diliyorum.